Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere halleyli pasta yapacağım. Halley benim abur cuburlar içinde en sevdiğimdir. Bu kadar leziz bir pasta ortaya çıkacağını gerçekten ummazdım. Yapımı oldukça basit bir pasta. Her yaş grubundan insan yapabilir. O zaman halleyli pastamızın yapımına geçelim. Halleyli pasta için gerekli malzemeler: on beş adet halley, bir su bardağı süt, bir poşet krem şanti, bir kase iri dövülmüş ceviz içi, bir kase damla çikolata, iki adet muz. Üzeri için ise çikolata sosu ve vişne kullanacağım. İlk olarak krem şantimi çırpacağım. Krem şantimin içine sütümü ilave ediyorum. Ve mikserimde kıvamına kadar çırpıyorum. Krem şantim kıvam aldı. Krem şantim hazır. Şimdi diğer işlemlere geçeceğim. Derin bir kase aldım. Halleylerimi elimle şu şekilde altıya yediye bölüyorum. Halleylerim bitene kadar bu işlemi yapacağım. Halleylerimi ufaladım elimle. Şimdi muzlarımı doğrayacağım. Şöyle elimle küp küp doğrayayım. İçinde ağza gelsin. Çok da minik minik doğramayayım. Şu şekilde muzlarımı doğruyorum. İçine muz koyduğunuz gibi çilek de koyabilirsiniz, vişne koyabilirsiniz. İstediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ben muz yakıştırıyorum. Çilek de çok güzel oluyor. Mevsim olsaydı aslında çilek de koyabilirdim. Bu şekilde muzlarımı doğruyorum. Muzlarımı doğradım. Şimdi damla çikolatamı ilave edeceğim. Şöyle çok fazla da içinde çikolata olması belki e, bayabilir. O yüzden damla çikolatayı çok abartmayın bence. Çünkü zaten halley çikolatalı. İçine ceviz parçaları koyacağım. Şimdi şu şekilde yaygınlaştırıyorum ve en önemli olan e, şey krem şanti. Bu pastayı, bu halleyi bütün malzemeleri tutacak olan, pasta haline getirecek olan krem şanti çünkü. Şimdi krem şantimi ilave ediyorum. Şimdi bütün malzemeyi karıştıracağım.
Bütün malzemeler birbirine karıştı. Kabım birazcık daha büyük olsa bu işlemi daha kolay yaparmışım. Birazcık zorlandım. Şimdi şekil vereceğim, kaba dökeceğim. Ben baton bir kek kalıbı kullanacağım. Bu şekli almasını istiyorum. Ama siz istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Hatta benim şu kasem bile güzel, böyle pasta gibi olur, kubbeli. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde kaba koyabilirsiniz. Şimdi ben karışımımı baton kalıba döküyorum. Üstünü de şu şekilde düzledim. Şimdi streç filmimi şu şekilde kapatabilirim. Hatta şu şekilde üzerini tamamen kapatıyorum. Hava almasın. Bu şekilde önce buzlukta bir yarım saat kadar bekleteceğim. Daha az beklemek için. Sonra buzdolabında bir iki saat durumuna göre bakacağım. İyicene böyle e, katı bir kıvam alana kadar Halleyli pastamı dinlendireceğim. Tam iki saat oldu. Halleyli pastamı artık kek kalıbından çıkaracağım. İlk önce üstünü açıyorum. Çünkü ters çevireceğim. Şöyle çıkartıyorum. Hatta yani iki saat kaldı ama daha da donabilir, daha da bekleyebilir. Bir gece beklese sanırım daha da güzel olacak. Şimdi üzerine çikolata sosuyla süsleyeceğim. Vişne taneleri koyacağım. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Süsleme işi artık size kalmış bir şey. Ve halleyli pastam hazır. Bugün sizlere halleyli pasta tarifi verdim. Yapımı son derece basit ama inanılmaz lezzetli bu pasta tarifini mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.